Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Seyit, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Minecraft parkur haritalarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sefer Minecraft pa- Piramit Temple parkur gibi bir şey ismiydi. Öyle bir parkur oynuyoruz. Bakalım başımıza neler gelecek. Şimdi hemen hızlısından başladım. Buradan aşağı galiba. Evet, aşağı. Buradan böyle. Aa, düştüm. Bakalım başımıza neler gelecek arkadaşlar. Videoyu şimdiden beğenmeyi, yorum atmayı, özellikle de abone olmayı unutmayın. Haydi bakalım. Valla birçoğunuz abone olmuyorsunuz, ayıp ediyorsunuz arkadaşlar. Videoları izliyorsunuz, beğeniyorsunuz. Abi çok güzel video çekiyorsun ama abone olmuyorsunuz. O yüzden lütfen abone olursanız çok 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 mutlu oluruz. Kesinlikle abone olmayı unutmayın. Hop, buradan da buraya galiba. Buradan nereye? Lan buraya, buraya. Oğlum var ya, yemin ediyorum şu parkur yapımcıları. Oo, öldüm lan direkt. Stage bir world'muş, yani dünyaymış. Lan! Dünyanın geri dışına nasıl çıkmayı becerdin Neco ya? Ay Allah'ım. Vallahi Neco da bir garip. Neyse, devam edelim, haydi bakalım. Ama yeter artık, atla be. <laughs> Atlayamıyorum. Allah'ım çıldıracağım, kafayı yiyeceğim ya. Uzun zamandır parkur videosu da çekmiyorduk. Bu da bir şey olsun böyle, ilk olsun. Normalde diğer parkuru oynayacaktım ama, yani parkur piramidi oynayacaktım ama e, onun maalesef <laughs> dosyalarını kaybettim arkadaşlar. Save'ini kaybettim. Kaçta olduğumu da unuttuğum için maalesef parkur piramit e, olmayacak. Ya bu da onun gibi düşünebilirsiniz. üçe mi geçtim ben? yüz yirmi beş mi? Ha yüz, ha şey süreymiş o. Öküz gibi süre yazıyor. Tabii ben onu <laughs> görmediğim için. Dur bakayım. Buradan buraya, buraya. Buraya, buraya, buraya. Buradan hop buraya galiba. Buradan karşıya mı? Oha oğlum, bu nasıl parkur lan? Benim yanında anasını satayım. Yok artık. <laughs> Geri geri parkura döndürdü lan. Bu nasıl bir şey? Ya Allah'ım yarabbim. Parkur içinde parkur yapıyoruz ya. Inception. Ve geçtik üçüncü bölüme. Buradan nereye gidiyoruz? Buradan bir yere gidiyoruz mu? Evet, buradan gidebiliyoruz. Buradan yukarı. Ya bence o oku aşağıya koyman lazımdı ama neyse hani.
Abi geri döndüreceksen madem niye ileri git? Ne yaptım lan ben? What? Ee, buraya çıkmam lazım. Şunun üstüne atlamaz ki buradan. Nereye gideceğiz lan? Ya cidden bu parkurları yaparken acaba hangi mantıkla yapıyorlar çok merak ediyorum ya. Oradan oraya nasıl atlayacağım ben? Atlar mı? Ha, atlıyormuş. Ha tabii. Ay. Ba- düştüm yine. Tabii fazla parkurları sorgulamamak <laughs> gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bunun bir Minecraft olduğunu unutuyorum. Bak yine aynı yerde düştüm. <laughs> Çıldıracağım. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kesinlikle çok sakin, çok mazbut ve çok e, şey bir şekilde devam ediyoruz. Bakalım başımıza neler gelecek diyeceğim. Yani gelmeyen kalmadı, görüyorsunuz. O yüzden telefon yine videodayım ve yine şarjım bitiyor. Bu nasıl bir şey ya? Hop hadi. Uuu, geçtim lan. Aferin lan bana. Vallahi var ya. Lan bana noob noob diyorsunuz ama bak. Ay bir <laughs> lafım biteydi bari. Bir lafım biteydi ya. Arkadaş lafım bitmeden hemen düşüyorum ya. Şşş, hile yapmıyorum arkadaşlar. Açılıyorsa açabilirim yani, değil mi? Aç, yani bence açabilirim. Değil mi? Açamaz mıyım? Niye açamayayım? Açılıyor. Bana ne, açacağım. Ee. Siz çok biliyorsunuz. Ee. <laughs> Ne yapıyorum ben? Allah'ım gözüme bir şey girdi. Ne oluyor? Yani size hareket yaparken gözüme gözüm şamşırıyor şu an. Ne oluyor? Lan ne oluyor? Hop buradan buraya. Oyun bak beni yanlış yerlere götürme. Seni var ya bam yaparım. Ay düştüm. Oğlum atlasana. Ay ağzına. La bu nere? Ne? He? E bu oraya atlamıyor. Ya arkadaş atlamıyor. Oğlum buradan oraya atlamaz bu. Tay senin karakter gibi ya. Arkadaş dalga mı geçiyorsunuz siz? Hadi buradan buraya atladık diyelim. Buradan buraya at, atla, atlıyor ama durmuyor. <laughs> Çıldıracağım artık. Niye atlamıyorsun sen? Abi atlamıyor.
Ah. E. Ya bu kadarına da pes ya. Vallahi bu kadarına da pes ya. Yuh be abi ya. Abi neyim ben anasını satayım, şey miyim? Dream miyim ben anasını satayım? Oradan oraya, oradan oraya. Spiderman miyim ben? Neyim ben? <laughs> Yine atlayamadım. Kafayı yiyeceğim. Ya bak yine atlamıyor. Bak yine düştü aşağı. Aşağı düşme. Hı. Buradan buraya atlayacağız. Buradan buna. Buradan hop. Atlayamadım yine. Ben, bana noob diyenler haklıymış. Gerçekten noobmuşum. Onu öğrenmiş oldum. Şu an tescilledik onda. Ananın nikahını yani artık yuh ıh brış çüş deve yani. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Sövmemek için zor tutuyorum şu an kendimi. Gerçi biz ne zor parkurları atlattık diyeceğim de burası ananın. Allah'ım sen sabır ver ya Rabbim. dört oldu. Yine düşersem direkt bitireceğim ya. Game mode'da geçerim anasını satayım ya. Vallahi game mode'da geçerim oyun. <laughs> Onu deyince geçtim ya la. Aa, düşmedim. Nereye? Buraya mı? Abi doğru mu geldim? Oh. Vallahi game mode'da geçecektim, yine yapacaktım ama geçtim. İşte bu. Ya arkadaş neyim ben, neyim? Hüseyin Bolt muyum, neyim, ne, nasıl atlayacağım ben oraya oyun? Allah'ım ya Rabbim, kafayı yemelik ya. Buradan böyle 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 böyle. <laughs> Atlasaydım belkiydi de atlayamadım da. Space'e de basamadım. Hadi karakter oraya hayatta atlamaz var ya. Ya yemin ediyorum çok saçma sapan. Veya oraya mı atlayacağım, şuraya mı atlayacağım acaba? Dur bakayım, hop.
Mantığını anlayabilen yorumlarda yazsın lütfen. Ben anlamadım. Nereye gideceğimi bilmiyorum. O yüzden lütfen yorumlarda yardım edin. Yoksa ben serçe parmağımı birazdan koparacağım arkadaşlar. Niye atlamıyorsun oraya? Çıldıracağım bak, beni çıldırtma oyun. Allah Allah, kafası çarpıyor karakterin kocaman. Gel diyeceğim de gerçi Neco'nun kafa da kıç kadar kafa yani. Neco'cum atlasana bebeğim. Nereye atlayacağım? Oradan başka gidecek yer yok. Bakayım. Oğlum Neco harbiden kafanda kocaman lan. Şişkosun oğlum sen ya. Tombul Neco. Vallahi şişko Neco ya. Sığmıyor abi, sığmıyor. Herif yani şey gibi. Bak şimdi sığdı. <laughs> Boy, boyu da uzun anasını satayım. Ya <laughs> Neco ya. Allah'ım. Arada bazı tabi space'e basmadığımda da kendi kendine zıplıyor. Çaktırmamaya çalışıyorum <laughs> ama çok sinir bozucu hareketler yapıyor Neco bazen. Ben dedim abi, ben diyorum bu Neco şişko şişko atlayamıyor. Vallahi atlayamıyor. Bazen böyle bir oluyor. Bir atlıyor şey gibi, bir atlayamıyor. Bak gördünüz mü? Yani üç metre öteye atlıyor, iki met iki santimlik yere atlayamıyor mesela. Neco da böyle bir psikopat abi, ne yapacaksın işte. Manyak anasını satayım. İstediği yeri geçiyor, istediği yeri geçemiyor. İstemediği yeri pardon. Ay şimdi mesela burayı bur böyle yapmazsam bu burayı hayatta böyle geçemez ha. Hay ben elimin ayarını. Yani var ya. Ayarsızım ya, ayarsız. Vallahi ayarsızım. E nereye gideceğim Neco? Ha buradan buraya atlayıp buraya mı atlayacağız? Ne? Bu ne? Vay anasını. Al checkpoint al. Manyak deli. Ondan sonra bana laf ediyorlar abi, checkpoint almadın. Şöyle yapmadın, böyle yapmadın. Bana kızıyorlar yorumda. Allah'ım ya Rabbim ya. Vallahi ba- bazen Allah. Bazen yorumlarda yazıyorsunuz abi şu, şunu yapmadın, bunu yapmadın. Yani gerçekten yorumlarda bana fırça kayanlar mı dersiniz artık, ağzıma edenler mi dersiniz, baya baya olaylar kopuyor yorumlar. Ama Neco attı artık da. Yani koca kıçını kaldır, kocaman kıçın var ya.
<laughs> Tekte atladığı yere şimdi atlayamıyorum, çıldıracağım, kafayı yiyeceğim Neco. Atlasana lan! Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya. Oy, ben olduğum yerde zıplıyorum artık, siz düşünün. Ya bir de Warden çıkar, oldu olacak. Anasının nikahını basalım yani. Böyle bir şey olamaz kardeşim. Şu sese niyeyse çok böyle ayar oluyorum ya. Aha. Gıcırtının ormanı. Ağaçları. <laughs> Ormanı ne lan? Hayır dur. Ay düştüm. Neyse. Gıcırtı ağaçları. Bir de şimdi gıcırtı çıkar başımıza anasını satayım. Gıcır gıcır gıcır. Arkana bakarsan gelmez falan. Onu da çok merak ediyorum bu arada. Yeni güncellemeyle geldi o da ama hiç bakmadım ona. Nereye gideceğiz burada? Ee? Ee, Hacı abi nereye gideceğiz? Lan dur be be. Oğlum dur lan. Ee, yine buraya çıkıyor ki. Ha. Amatistlerin tabi üstünden zıplayabildiğimizi unuttum. Amatistlerin üstünden böyle hareketler, akrobatik hareketler yapabiliyoruz derken checkpoint'i almadım. Süreye bak anasını satayım. Süre uçtu gidiyor. Ben zaten bir yeri yapana kadar süre anasının nikahına varacak yani. Ya şaka gibi, gerçekten şaka gibi ya, ağlayacağım vallahi, oturacağım ağlayacağım şuraya ya. Yeter artık ya. Ya ben noob değilim ya. Vallahi ben noob değilim ya. Parkurlar kötü arkadaşlar. Vallahi parkurlar kötü. Yap, yapamıyorlar yani. Adamlar öyle bir parkur yapıyor ki ben nasıl yapayım şimdi yani şuraya al bak kendi düştü. Ben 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 mi düştüm şimdi? Space'e bastım. Atlattım ben karakteri. Karakter atlamadı. Ne yaptım yani? Benim suçum ne şimdi? Yani yorumlarda yazıyorsunuz ondan sonra bilerek yapıyorum, bilerek düşüyorum, vırttırı zırttırı bir sürü yorum geliyor. Aha stage bir, aha jumping. Stage ikiye geçtik. Oley!
Evet, bir bitti. Sanırsam bayağı bir uzun bu stage. Bu stage'i de bitirelim diyeceğim de neyse, biraz daha oynayalım, ondan sonra bitiririz arkadaşlar. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız da yorumlarda lütfen belirtmeyi unutmayın. Dediğim gibi sizin yorumlarınız ışığında devam ediyoruz serilere. O yüzden kesinlikle yorumlarda belirtin ama lütfen lütfen abartmayın. Bazı şahıslar var ki o yorum işini, yani pokunu çıkartıyor. You will make it. Ne? Ben bu gerçekten ben burayı nasıl geçeceğim şimdi? O şuraya atlamam lazımken ben niye oraya uğraşıyorum? Ben de, bende de var bir şeylik ya. Vallahi bende de var. Ya yok artık ya. Ya yok abi yok. Bu ne? Bu ne? Ne? Ben burayı nasıl geçeceğim? Atlamıyor da. <laughs> Çıldıracağım. Abi niye geçemiyorum? Tam ucunda atlamam lazım herhalde. Ki o da imkansız. Baksanıza düşüyor. Ee, burada. Ee, aşağıda atlamıyor lan. Bir akıllılık yapıp bir yandan gideyim dedim de. <laughs> Kapatmış orayı şerefsiz ya. Yok arkadaşlar, burada kaldık. Baksanıza burada kaldık. Burayı Neco hayatta geçemez. Şom ağzımı var ya. Vallahi şom ağzımı bipleteyim ben mi? Sırf şom ağzımla <laughs> geçtim ya. Ya yürü git ya. Yok böyle bir şey ya. Vallahi yok böyle bir şey. Ay ha. <laughs> Bir an dedim ne oluyor anasını satayım. Yerin yer, yeri zümrütte şey yapmış. Slime yapmış. Kafam karıştı anasını satayım. Bir an dedim nasıl geçeceğim? Checkpoint'i de al hani. Neco. Patır kütür gidiyorsun. Checkpoint'leri iç. Ya tamam ben yönetiyorum da bazen bıraktığım zaman kendi başına da hareket ediyor. Böyle de bir karakter Neco.
Nasıl yapıyor, nasıl beceriyor hiçbir fikrim yok. Al bak mesela kendi atladı, ben yapmadım. Space'e bas, basıyorum, bazen basmıyor. Bastığımda da çift tıklıyor. Kendi kendine zıplıyor, hopluyor, bir şeyler yapıyor. Neco'nun da bu özelliği var işte, ne yapalım. Oğlum parkur sanki kolay gibi ben. Tabii kolay. Evet, çok kolay arkadaşlar. Kesinlikle o kadar kolay ki benim gibi noob bir insan bile yapamıyor bunu. Allah'ım. Kafayı yemelik. Vallahi kafayı yemelik. Başka bir şey değil. Ya şuraları var ya, şöyle tekte yapmam lazım aslında ama yine lav var. Yine elim ayağım titriyor, böyle başım dönüyor. Bir şeyler oluyor bana. Abi lav sesi duydu mu direkt yere düşüyorum niyeyse. Otomatik lava atlıyorum yani. Kendimi normal survival oynadığımda da öyle mesela. <laughs> Kendimi direkt lava atıyorum falan. Baya acayip acayip durumlar. Neco ile alıştık ya yanmaya. Şaka mı bu? Düşme dur. Ay Allah seni Neco. Ya cidden nereden gideceğimi bilmiyorum. Ha, oradan mantık olarak buraya atlayıp buradan böyle böyle buradan böyle geçmemiz gerekiyor ve ağlayan ospit diyenler. Hay var ya, tam diyecektim ki ne kadar kolay diye çom ağzıma var ya yapsınlar. Hasbinallahu ni'mel vekil. Atlasana Neco. Kocaman götün var, bir götünü kaldıramıyorsun ya. <laughs> Ne oluyor lan? Baga soktum anasını satayım. Ding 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 ding. Şimdi buradan böyle böyle buraya geldik ama. Ee? Hmm. Evet arkadaşlar, yavaştan da videomuzun sonuna doğru gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Açıklama kısmında diyeceğim de gerçi eklemeyeceğim, daha zamanı var. Yakın zamanda Discord'umuzu ekleyeceğim açıklama kısmına. Daha açmadım Discord'u. Açtığım zaman eklerim arkadaşlar. Yine Love ve yine Neco. Bu sefer dur burayı da geçelim de. Burayı da geçelim, bitirelim. Görünmez blok koymuş aşağıya. Çömelerek gidince gerçi lavdan da anlaşılıyor diyeceğim de anlaşılmıyormuş.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, özellikle kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki heyecanlı parkur videolarında tekrar tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize şimdilik çok çok cici bakın. Hoşça kalın demeden önce şu aynı yere tekrar gitmek istiyorum. Oraya gideceğim. Ondan sonra bitireceğim. Şuradan tekrar şöyle böyle geçtim. Evet, geçtim, güzel. Kendinize şimdilik çok çok cici bakın. Hoşça kalın.